Oyun Kralı'nın tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta tabii ki de yine değil, Minecraft kaynak paketi nasıl yapıyorsun diyenler olmuş abi YouTube şeyde neydi lan onun adı, yorumlarda. Ben de arkadaşlar o yorumlara dize getirmeye çalışacağım. Evet, hemen şöyle benim de şöyle bir tane indirmiştim, onu sildim. Evet, gördüğünüz gibi yapılıyor abi buradan kaynak paketi. Evet, aşağı doğru hemen inelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada herhangi bir şey indirebilirsiniz. Ben de zaten var, ben indirmeyeceğim. Bir dakika, evet. Abi benim Google'da bir kasma var. Kasmayı çözemedim. Bilgisayar fıstık gibi ama kasıyor ya. Şey kasıyor. Google kasıyor. Bilgisayar kasmıyor. Evet. Hemen şöyle abi videomuza geçelim. Tahtada videomuzun konusuna geçelim. Abi şimdi tahtaya bakın. Nasıl bak değişecek, gördünüz mü arkadaşlar? Böyle daha geri zekalıcı oldu. Böyle daha mantıklı oldu. Bulanık. Açık. Bak bu sahtesi. Bu gerçeği. Abi bana kalırsa yani ortasını indirin. 108, 128 yani. Evet abi indirirken şimdi 128 Download'a basıyoruz. Bekliyoruz, sayfamız açılıyor. Evet, şimdi buradan 6-5 yazıyor ya. Bakın arkadaşlar faremin şurada. Şuraya 6-5 yazıyor ya. Oraya skip basıyoruz. Skip. Evet, geçiyoruz. Reklamı geçtik. Bekliyoruz. İniyor. Burada gördüğünüz gibi bekleyeceğiz. Şimdi birazdan inecek. Evet, inmeye başladı. Ama bende olduğu için ben indirmiyorum. Şuradan hemen çıkıyorum. Tekrar bu sayfamızı hemen şöyle kapatalım. Ve Minecraft'ımıza girelim. Minecraft'ta ben şöyle bir tane şey açtım. Oradan çık. Doku paketlerine basıyoruz ve alt tabak gördüğünüz gibi 128 X ve geldi. Şimdi abi bunu aktarken nasıl yapacağız? Ama ilk önce ben aktarma öğretmenim oğlum, ben niye bunu yapıyorum? Bir dakika. O kaynak paketi böyle donmalar monmalar olabilir abi. Şey yapmayın. O geçer. Geçer. Bende de ilk başlarda şey olduydu. Böyle bir şey olduydu. Bak geçiyor abi. Evet, gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Şimdi doku paketleri diyoruz. Doku paketinin klasörünü aç diyor. Basıyoruz ona. Evet, şimdi biz bastık. Niye gelmedi? Gelmesi lazım. Doku paketinin klasörünü aç. Hadi lan. Evet, açtı. Şöyle Xtux diye nerede aç? Evet, açtı. Gördüğünüz gibi abi benim burada bir sürü şeyim var. Doku paketim var. Şimdi ben bunu kapatmayacağım. Minecraft'tan çıkalım.
Şunu şöyle alalım şuraya. Şimdi abi tekrar böyle bir site gelecek. Buradan indirilenlere tıklıyorsunuz. İndirilenler nerede? İndirilenler mesela. Nerede mesela, şunları ben sileceğim birazdan. Evet, şimdi doku paketi mesela buraya geldi ya. Bunu sürükleyip atıyorsunuz zaten. Onu zaten bilmeyenler yoktur. Gir Minecraft'ta sürükleyip atalım. Lan. Oğlum girsen Minecraft. Heh, evet. Klasörü, doku paket klasörünü aç. Evet, açılıyor şimdi. Evet, açıldı. Şimdi Minecraft'tan çıkalım. Gördüğünüz text PSD. Bunu sürüklüyorsunuz. Buraya taşıyorsunuz. Ve bakmışsınız ki gelmiş. Evet. Arkadaşlar ondan sonra buradan da zaten ayarlamayı biliyorsunuz. Üstüne basıp tamam bastığınız zaman açılacak. Çok güzel bir Minecraft oynayabilirsiniz böylece. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Abone unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.